Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün annemle birlikte ne çekiyoruz anne?
Ne çekiyoruz? Bugün Barbie evimizi yerleştiriyoruz. Herkese merhaba arkadaşlar.
Barbie derken?
Evet bakın Nisa'ya ne aldık. <laughs>
Aha. Bunu biraz zor.
Sen de hiç istemiyordun zaten Nisa bunu, değil mi?
İstiyordum anne. İçimden hep dua ediyordum ha.
Niye?
Gerçek.
Ne diye?
Dua ediyordum.
Ne diye ne diye?
Keşke babam dört katlı olsa, dört katlı olsa. Niye?
Rahatladın mı sonunda? Güle güle kullan.
Yapmadım.
Hadi şimdi beraber yerleştirelim arkadaşlar.
<laughs> Bakın.
Biz bunun kurulumunu yaptık. Birazcık uğraştı, o yüzden videoya başlamadık.
Şuraya al. Çıktı.
Şimdi eşyalarını ben buraya koydum Nisa, tamam mı?
Boş verin.
Buradan istersen ben sana şey yapayım mı?
Ne?
Mesela salon, mutfak ayırayım buradan eşyaları.
Tamam.
O zaman bir dakika. Mesela şunu sen çatına koy anneciğim. Çatı.
Tamam.
Şimdi onu sıkıca tak anne.
Annem düştü.
Mesela bakın arkadaşlar, hadi gelin beraber yapalım. Mesela
Bana yardım edin lütfen.
tamam. Şimdi mesela bu koltuğu şöyle yapalım, dur. Giyinme odası. Mesela bunu
İçeri mi koyayım?
içeri, onu ne biliyor musun aşkım? Onu çalışma odası. Bir odayı çalışma odası yap mesela ders çalışmak için.
Ne yapayım?
Bir onu bir yere koy sen Nisa. Orası mı olsun ders çalışma odası?
Ay.
Bir dakika şimdi.
Masa.
Dur. Tamam sen onu tamam bul bir yer.
Şurası.
Bu bilgisayarın da bence çalışma odanda olsun. Şunu da al.
Anne masa yazmış.
Hı?
Masa yaz.
Dur masayı ben sana bulacağım. Arkadaşlar ben şunları bir oda oda ayırıp geliyorum bir saniye. Evet arkadaşlar, şimdilik böyle biz oda oda bölüm bölüm ayırdık.
Annem.
Şimdi Nisa sen
İlk önce buna yerleştirmek istiyorum. Anne ben bunu sandım ki yatak.
bence ne yap biliyor musun anne? Yok, o şuradaki çalışma masasının. Koy bakalım hadi.
Tamam. Bu bence oranın. Bak.
Tamam sen şeyi de koy.
Onun değilmiş. O senin.
Zaten bir sürü oda var Nisa, şey yap. Onun başka bir oda yap anne. Üst kat değil, hayır üst kat değil.
Niye? Üst katına koyacağız anne.
Üst kat bak. Teras, orada dinlenmek için.
Orada dinen şey yok ki.
Koyacağız.
Hayır. Ne yapalım anne?
Ya annem yap bir tane, git şu duvar dibindeki bir odayı yap.
Oraya.
Tamam. Koy şeyi de sandalye, masalarını.
Bunun ayağını sığar.
Onu bence öne çekip etrafına mı koysan? Yok. Kaç tane? 4 tane mi var? Ha, yan yana koy güzelce.
Kaç tane kaldı? Tamam, onu da bu, ikisini bu tarafa koy, ikisini o tarafa koy bence.
Tamam.
Çok sıkı sıkış olmasın.
Öğretmen. Bence bu ne mi? Bak.
Bir dakika.
Peki ne? Başka
Sen bunu kendi kafana göre yerleştir hadi.
Tamam.
Hadi ben hiç karışmıyorum. Sen kendi kafana göre yerleştir kalanları.
Galiba şu doğa.
Ben sadece seni izleyeceğim. Hadi çabuk çabuk yerleştir hemen bitsin. Ben zaten buraya ayırdım hepsini, senin malzemelerini.
Hani göstereyim mi arkadaşlar?
Ben gösteriyorum zaten.
Arkadaşlar bu dolap, bu bilgisayar. Bu da bakın.
Buzdolabı mı?
Arkası da ve bence şu aşağı şu mutfağı da var. Arkadaşlar çok tatlı olmadı mı?
Aşağıya mutfak yaptın.
Hı hı. Bu bahçe. Burası bahçe.
Havalar sıcak ya, bence onu bahçeye koy. Bahçede keyif yapsınlar.
Zaten bahçe.
Mutfağa yakın yere koy ki mutfaktan hemen çabuk çabuk gelip gitsinler.
Tamam.
Bence önce sen şu banyonu bir yerleştir. En azından şuradan biraz azalsın bunlar hani.
Şu.
Banyoyu da bence en dip bir yer. Hani senin yerin... Ha yukarıda var. Bakın bu arkadaşlar şöyle lavabomuz.
Ana şu. Şurası boş.
Hı?
Şurası boş kaldı.
Düştü. Şurada ne var neyse. Tamam, şu ortaya banyo yap o zaman.
Ama ben kolumu çekeyim.
Tamam çek.
Orada.
Sen bilirsin. Al bunu da banyoya koy.
Düştü.
İki tane tuvalet olsun orada.
Ay bunu bence nereye koymayayım? Burası başka tuvalet olsun. Bahçeye tuvalet olsun mu?
Tamam şu. Bahçe tuvaletin ne işi var Nisa? Şu kenardaki odaya koy.
Bu.
Ha. Bu küveti de o zaman şeye koy.
Anne olmaz. Anne bir tane.
Hı.
Heh. Ben de tam tuvalete. Diğer tuvalet nerede?
Tamam, bu da küvet.
Böyle kalsın.
Tamam, güzel oldu. Küvetini de al.
Küveti de şu. Anne o küvet değil mi? Ha küvetmiş.
Küvet. Senin çocuk odan neredeydi anne? Ha şu çalışma odası şurası. Yok.
Bu anne.
Orası yatak odası anne. Şurası var bak, şu ders çalışma şeyi koydun ya.
Bu.
Bak şurası şurası. Bak bu taraf.
Tamam. Burası mı?
Aşağısı. Ha. Al bunları oraya koy.
Tamam.
Şunu. Çalışma masasının olduğu yere koy. Yani şuraya. Hı.
Nisa ne kadar yavaş yavaş yapıyorsun, içimi şişirdin ha.
Evet. Şimdi artık giyeyim artık.
Tamam olsun, senin bahçe masan nerede? Bak şimdi. Burada böyle bir şemsiyemiz var, tamam mı? Bak bu şemsiye varsa sonuçta burada oturmak da lazım.
Tamam.
O zaman ne yapıyoruz?
Ben düzelttim artık.
Hemen şuraya.
Aa, bahçe sayıncağı.
Nisa'ya yardım ediyorum ben. Hemen şuraya iki tane koltuk koyuyoruz böyle arkadaşlar.
Bakın. Sallanıyor. Sallanıyor arkadaşlar.
Tamam, koy bahçeye. Koy bahçeye.
Bak.
Odada saatimiz olsun şöyle. Sonra sen bunları yerleştirsin, tamam mı? Çok itme anneciğim, itme itme. Çok ileri itme, şöyle kalsın. Şu şey nerede senin mutfağın? Mutfak masanı koy. Aşağıda mutfağın, bak şu en alta koymuşsun mutfağını. Biraz karışık oldu ama neyse artık. Yapacak bir şey yok. Sonra sen bunları biraz oldu.
Karışık olmadı. Mesela nasıl oldu?
Bunları da şu masa, hadi onu koy. Sonra bunları da şu pembe masan var ya, bahçeye aldım.
Hı.
Bunları bahçe masana sandalyesi olsun. Havalar sıcak ya.
Anne iyi ki de almışsın bunu. Çok sevdim.
Sen düzgün kullan. Yeter bana. Hatta sonra şu çitin önünü kapatalım mı Nisa?
Ver onu.
Burayı kapatalım mı?
Niye?
Burayı çiti kapatalım böyle. Kapalı olsun. O da bahçenin. Bak.
Bir tanesi bahçeye olsun, bir tanesi.
İyi hadi olsun.
Anne koltuğu niye oraya koydun?
Koltuk çünkü orada oturanlar var. Orası teras ya hani Nisa.
Bakayım.
Ha şu an yok da. Otururlar ama orada.
Ah.
Şu mutfağını toparla Nisa. Sonra. Bak bu musluk mesela bahçede olabilir. Ama neresinde o da bilmiyorum. Koyarsın bir yerine.
Anne ben bunu kasa zannettim.
Ne kasası Nisa?
Musluk mu? Aa, musluk mu?
Şu masanı çek bu tarafa. Çek tam şöyle ortaya al bence, evet.
Bu.
Al ortaya. Mesela hemen koy sandalyelerini şöyle.
Çayımızı da içeyim.
Ah, şöyle. Şunu da şöyle. Sonra
Anne.
buralar boş kaldı. Buraları sonra hep bak. Burası boş kaldı. Şurası da boş kaldı. Sonra sen bunları parça parça yerleştir Nisa.
Çalışma masam nerede?
Tamam anne. Sonra sen bunları güzelce yerleştir. Bu ne anne?
Bana bu anne.
Bu ne işe yarıyor?
Bak. Anne gözlük.
Hayır be. Bu ay.
Ama bakayım.
Hello Kitty'nin bir parçası ama ne bilmiyorum.
Ama gözlük.
Neyse çok önemli değil.
Bak bir.
Ay şimdi gözlük değil. Tamam hadi gözlük olsun.
Bak.
Tamam diyorsun. Nasıl takacaksın o gözlüğü? Her neyse.
Böyle.
Tamam, şöyle ben bir göstereyim.
Bak gördük.
Sonra Nisa buraları tek tek. Evet arkadaşlar şöyle.
Ben yapacağım.
Ben mi yapacağım? Sen sonra bunu istediğin gibi düzenlersin gene. Böyle.
Hayır bir şey. Ha.
Gel bu tarafa şöyle uzaktan da gösterelim. Şöyle evimiz tamam arkadaşlar. Şöyle. Bak şey yapalım Nisa. Şu şey nerede? Şu geri kalan şeyleri versene annem bana. Şunlar var ya, şurayı kapatalım istersen. Kapatalım bahçeyi böyle. Niye? Ama burayı kapatalım, daha güzel durur.
Hayır. Ama ben seviyorum.
Sen buraya mı girip oyun oynuyorsun? Nasıl giriyorsun oraya?
Bak. <laughs>
Hı hı. Ya abartma Nisa. O kadar.
Böyle.
İyi tamam, şunları birazcık aç o zaman.
Böyle tabii ki de.
Hadi sen burayı şimdi güzelce kendi kafana göre toparla, tamam mı anneciğim? Ondan sonra şu mutfağında. İkinci mutfak setimiz. Birincisi içeride. <laughs> Bu da ikinci setimiz. Bu kalsın burası şimdi. Sonra bunu da hallederiz. Tamam anneciğim. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Dur anne.
Ne oldu?
Dur.
Nisan yerleşmesi bitmez çünkü bugün daha.
Dur anne. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Kayboldu. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Yapma şunu ya.
Ya.